Merhaba, merhaba arkadaşlar, benim adım Mert. Bu bir duyuru videosudur. Ben bunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bilgisayarda videolar gelecek. Bandicam'dan çekiyorum biliyorsunuz. Zaten şimdi gördünüz. Arkadaşlar, Bandicam'da bir sıkıntı oldu. O yüzden bir iki gün uğraşabilirim yani. Yani uğraştıracak beni biraz. Bunu yaptıktan sonra video derhal gelecek hemen. Evet arkadaşlar, ben sadece bunu söylemek için açmıştım videoyu. Zaten şu anda bilgisayardan çekiyorum, biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, <clears throat> ne oynayacağımı bu videonun altına açıklama kısmına yazabilirsiniz. Minecraft mı istersiniz? İnternetten Agario mu istersiniz? Değişik oyunlar mı istersiniz? Ne istersiniz? Lütfen aşağıya yazın ve önerdiğiniz oyunlar varsa onları da yazın ki ben de oynayabileyim. Oynarım, çekerim, siz isterseniz yaparım. Yani arkadaşlar böyle olacak zaten. Hep böyle olması gerekir. <sighs> Evet arkadaşlar, bilgisayardan videolar gelecek. Kuzenimi de çağırıp ikimiz video oynayabiliriz. İki kişilik oyunlar oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Sadece şunları söylemek için açmıştım. Yani bilgisayardan da video çekeceğimi öğrenin istemiştim. <sighs> İşte bu kadar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir de kulaklık aldım. Sesimi iyi iletmiyordu bendeki. Arkadaşlar tabletten çekmeden önce, hatta kanalı kurmadan önce ben bilgisayardan video çekmek istemiştim. Bandicam'ı kurdum. Sonra mikrofonum Bandicam üzerinden çalışmıyordu. Ben de gittim kulaklık aldım. Kulaklıktan video çekiyorum. Kulaklıktan geliyor şu an sesim. Hatta ben de bir iki deneme yaptım. Muhteşem veriyor sesi. <sighs> Artık bilgisayardan vereceğim yani yayın. Yayın demişim şey işte. Ne isterseniz size yaptırabilirim. Omegle mi isterseniz, ne bok isterseniz isteyin. Yapacağım arkadaşlar elimden geldiği kadar. <sighs> İşte bu kadar yani. Ne isterseniz yapacağım arkadaşlar. Yani yazın, açıklama kısmına yazın. Bak hiç, bakın arkadaşlar, hiç yorum gelmiyor. Hiç de like gelmiyor. Like ve yorum gelirse size en kral oyunları da oynarım. İstediğiniz her şeyi yaparım. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi buradan öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.